Sadal, Ormancı Ekstrem programını sunar. Merhaba. Bu coğrafyada yüzlerce yıldır var olan bir kültürden bahsedeceğiz. Maalesef unutulmaya yüz tutmuş olan bu kültürü, bu hayatı, bu anlayışı sizlere farklı bir şekilde ulaştıracağız. Hadi başlayalım. STIHL Türkiye Distribütörü Sadal Tarım Makineleri Ürün Müdürü ve Ormancı Ligi STIHL Timbersports'un Türkiye Proje Koordinatörü Sayın Gökhan Güvendik'le beraberiz. Gökhan Bey hoş geldiniz diyemiyorum. Biz hoş geldik. Çok keyifli, çok güzel bir ortam. Bizi ağırladınız. Çok teşekkür ediyoruz. Yapmış olduğunuz bir organizasyon var. Çok ciddi bir organizasyon.
Ormancı Ligi aslında çok daha büyük ve kapsamlı bir proje haline geldi. Orman ve Su İşleri Bakanlığı ve Orman Genel Müdürlüğü ile beraber paralel bir çalışma ve büyük bir proje bu. Evet.
Ormanların fazla olduğu, yeşilliğin, doğanın fazla olduğu ki bunu da çok net bir şekilde biz Bolu'daki Aladağ'da finallerin yapılmış olduğu organizasyonda gördük. Çok keyifliydi. Onunla ilgili bir VTR'miz var. Bir beraber seyredelim. Onun üzerine bir daha konuşalım.
Bakalım.
Sadal Türkiye Genel Müdürü. Ümit Bey, çok keyifli bir ortam gerçekten.
Çok güzel, evet. STIHL markasının Türkiye distribütörüyüz Sadal olarak.
Evet.
Şubat ayından beri devam ediyor süreç. 27 tane bölge müdürlüğü var Orman Bakanlığı'nın. 27 bölgeden 22 tanesi katıldı yarışmaya. Bunların hepsi kendi aralarında elemelerden geçtiler. Sonuçta çeyrek finaller yapıldı, yarı finaller yapıldı. Bugün de final var. Buradan çıkan yarışmacılar burada final.
Gökhan Bey, esasında biz sizi arkanızda mümkün olduğu kadar durduk ve sizi koruduk. Çok ciddi itirazlar vardı. Bu kadar mücadelenin ve bu kadar heyecanın olduğu bir organizasyon işin açıkçası beklemiyordum ben. Çok keyifliydi ama inanılmaz bir mücadele vardı, değil mi?
Doğru. Yani takımlar ikinci olmayı bile artık istemiyorlar, hazmedemiyorlar. Ama işte hakem olacak ki itirazlara karşı gelsin, doğru yolu gösterebilsin. Umuyorum ki bundan sonraki senelerde çok daha farklı, çok daha mücadeleci bir Proje olacak, takımlar olacak ve bu iş devam edecek diye bakıyoruz.
Gökhan Bey, bu işin sırrı nedir?
Aslında mottomuz güç, hız ve yetenek.
Evet.
Bu üçünün birleştiği belki de nadir sporlardan bir tanesi. Çok ekstrem bir spor aslında çünkü tehlikeli aletlerle uğraşıyoruz. Ama bu üç değeri birleştirdiğimiz anda bizim için mükemmel bir atlet çıkıyor ortaya.
Kütük kesme yarışmalarının Türkiye ayağı Haziran ayında Antalya'da yapıldı.
Evet.
Tamamen bireysel başarılara yönelik ve milli takım seçmeleri.
Evet. Yani aslında projenin çeşit çeşit ayakları var biraz önce söylediğim gibi.
Kesinlikle.
Ayaklardan bir tanesi de bizim STIHL TIMBERSPORTS Türk takımının içine adaylar yetiştirebilmek, o takıma katkı sağlayabilmek. Bu arkadaşlar da ormanın içinden geldikleri için aslında bu katkıyı tamamen sağlıyorlar. Çünkü zaten bu işi yapıyorlar, çok iyi biliyorlar, testereyi, baltayı daha önce kullanmışlar. O nedenle de Türk takımına katkı sağlasınlar istiyoruz.
Haziran'daki bu organizasyonla ilgili de bir VTR'miz var. Onu bir seyredelim. Onun üzerine de yine konuşmaya devam edelim.
Sevgili seyirciler, STIHL TIMBERSPORTS Series ya da kütük kesme yarışmaları işte Antalya'da. Biraz daha kuvvetli alkışlar, ıslıklar, çığlıklar duymak istiyoruz. Ve başarılar diliyoruz.
Hands on the wood. Get set.
Sahnede devam, 31'i devirdik. 32.45 geldi. Serhat bastırıyor. Serhat bastırıyor. Serhat'tan yeni rekor geliyor. 20 saniyeye devirdik. Alkışlar geliyor. 22.39, 23.27.
Atletlerinizle gerçekten çok gurur duymalısınız.
Spike Milton geliyor alkışlarınızla.
Get set.
Geçen gün ilerliyor atletlerimiz. Biz de onlarla beraber ilerliyoruz. Dünya Şampiyonası'na hazırlanmaya çalışıyoruz. Biz spora 28 sene sonra başladık. Çok geç geliyoruz ama çok hızlı ilerlemek istiyoruz. Onun için de basamakları belki 1-1 değil 2-2 ama hep 2-2 çıkmalıyız. Yani sürekli bir istikrar olmak zorunda.
Geçtiğimiz yıl Norveç'te ilk defa katıldık değil mi Dünya Şampiyonası'na?
Evet. Orada çok ciddi bir başarı var. Çünkü 28 senelik tarihlerinde aday olmuş ve aday olduğu sene Dünya Şampiyonası'na katılabilmiş bir ülke yok.
Evet.
Bunu başarıp tarihe Türkiye ismini yazdırdık. Sıralamalarda 16.lığa, 16'nın üstüne, hatta belki 12'lere kadar yükselmiş bir hedefimiz var. Umuyoruz ki Almanya'da başarırız bunu.
Mutlaka bu spora biraz daha uzak olan, çok da fazla bu sporla ilgili bilgisi olmayan insanların bile heyecanlanabileceği bir, bu işin çıkışı bile ayrı bir heyecan. Yani orada çıkarken hani futbolcular der ya, hani milli takım maçı oynarsın da bir de bir Wembley'e çıkmak var diye. Gerçekten bir Wembley, bir arenaya çıkarken sporcuların yaşayabileceği bir psikolojiyle çıkıyor.
Bu tamamen milli gurur.
Milli takım. Evet.
Aynen öyle. Oradaki o bayrağın dalgalanması, sizin orada alkışlanmanız, takım olarak bu böyle bir başarıyı yakalamanız. Çünkü bütün sezon boyunca bunun için çalışılıyor.
Peki bir İtalya maceramız var. Onu bir paylaşalım mı seyircilerle?
Biz başladığımızdan beri neden böyle oldu bilmiyorum ama İtalya ile sürekli bir çekişme halindeyiz.
Oo, bir itiş kakışımız var yani.
Evet, çok ciddi bir rekabetimiz var onlarla ve Norveç'teki Dünya Şampiyonası'na giderken İtalya'nın koordinatörü dedi ki yani geliyorsunuz ama aslında siz hani Norveç'i görseniz evet yani şöyle bir turistik gezi gibi olacak, hani çok şey yapmasa.
<laughs> Gelmeseniz de olur. <laughs> Gezip tozun da yarışmaya da ayakkabılarınızı gönderin.
Evet, aynen öyle. Ben de dedim ki biz oraya çıktığımızda takımı göreceksiniz. Sürpriz olabilir size dedim. Hadi canım falan demişti. İtalya'yla zamanlama yarışına çıktık. İlk daha yarışlarda. Ve bekledikleri gibi de oluyordu neredeyse. Çünkü onlar ikinci disiplini bitirdiğinde biz daha birinci disiplinin sonlarına yaklaşıyorduk. Ve son disiplinde Tilki lakaplı Seral arkadaşım tek başına, Bolulu tek başına evet İtalyan takımına çok ciddi bir ders verdi.
Bolulu değil mi? Dünya Şampiyonası tabii bu sene Almanya'da çok önemli bir organizasyon. Bu senenin de çalışmaları zaten devam ediyor. Son gelinen çalışmalarla ilgili sizden bilgi alalım.
Evet, Türkiye Şampiyonası'nı yaptıktan sonra Antalya'da aslında 5 kişilik ana kadromuz belli neredeyse. Önümüzde 3 kampımız kaldı. Son kampımızda hangi arkadaşımızın hangi disiplini yapacağına karar vereceğiz. Ve bu arkadaşlarımız artık sadece 2 kampta o disiplinleri çalışarak Dünya Şampiyonası'na hazırlanacaklar. Ekim'in 24'ünde buradan hareket ediyoruz inşallah. 25'inde yarışacağız. İyi bir dereceyle ülkeye geri döneriz.